Geçtiğimiz aylarda bildiğiniz gibi Enez ilçemizin Büyükevren Gülçavuş'a kadar uzanan büyük bir alan yangın felaketi yaşamıştır. Ve bu yangın felaketinde 1000 hektarın üzerinde alan kül olmuştur. Yine bu yangın neticesinde hayvanlar, bitki türleri ve doğal yaşam yok olmuştur.
İYİParti Edirne Milletvekili Mehmet Akalın, geçtiğimiz aylarda Enez Büyükevren hattında 1000 hektardan fazla alanı yok eden büyük yangının ardından başlatılması planlanan ağaçlandırma çalışmalarına ilişkin konuştu. Akalın, bölge halkının çam yerine meşe ağacı istediğini, bunun hem yangın riskini azaltan hem de hayvancılık ve ekosistem açısından daha doğru bir tercih olduğunu söyledi. Ağaçlandırma sürecinin masa başında değil, bölgenin doğal yapısına ve vatandaşın gerçek ihtiyaçlarına göre planlanması gerektiğini vurgulayan Akalın, planlar gözden geçirilmeli, halkın beklentileri dikkate alınmalıdır çağrısında bulundu.